Değerli Anadolu Web T V izleyicileri, fuardan yayınlara devam ediyoruz. Az önceki çekimde belirtmiştim. AK Parti milletvekili adayları aday tanıtım toplantısının ardından fuarı ziyarete geldiler. Şu anda yanımda AK Parti milletvekili adayı Faruk Alpaslan var. Daha önce röportajlar yapmıştık kendisiyle ama öncelikle bir hayırlı olsun diyerek başlayalım.
Teşekkür ediyorum.
Ee, hayırlı olsun öncelikle. Fuara geldiniz, fuarı gezdiniz kısmen de olsa. Nasıl buldunuz? Önce bir oda başkanı olarak, sonra da şu anda da milletvekili adayı olarak görüşleriniz ve düşünceleriniz nedir?
Öncelikle teşekkür ediyorum. İlimize hayırlı uğurlu olması dileğiyle. Biliyorsunuz ben esnaf kesiminden geldiğim için böyle hele özellikle de fuarların, hele de Doğu Anadolu bölgesinde bu kadar muhteşem geçen, Urfa'nın bile bu kadar görkemli geçmeyen, satış rekorları kıran bir fuar alanını gezdik. Bu çok sevindirici bir şey. Yıllardan beri hep dile getirdiğimiz şeyler bunlardır. Eğer metropolleşmek istiyorsak, doğru düzgün organize yapılan işlerin tamamen arkasında durabiliyorsak işte bu başarıları getirir. Bir kongre merkezinin eksikliği gerçekten de giderildiği an, bakın daha önce olan bu fuar merkezlerinde istenildiği şekilde geçmemenin sebebi fiziki alanın doğru düzgün olmayışı. Bu yüzden e, özellikle bu fuarı buraya kazandıran ve bunun akabinde de burada katılım sağlayan, hele hele tam zamanında üretime dayalı olan bu makina, teçhizat, e, bilimsel olarak bizim kendi bölgemizde üretilen makinaları görmek daha bir haz veriyor. Çünkü bunların üretimi istihdam demek, işsizliği öldürmek demek ve burada modern açılabilirliği öne sürüyor. Bu anlamda çok büyük anlam taşıyor, çok büyük keyif aldık. Burada bugün bu e, fuar alanını gezdikçe bizim ilimizin daha çok büyük şeyler başarabileceğine inanıyoruz. Ben tekrar tekrar bütün fuar alanındaki katılımcılara, herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu Van fuarı inanın ki TÜYAP'ı geçecek. Bu batıda TÜYAP varsa doğuda da bu, bu Van'daki e, fuar gerçekten de büyük isimler yapacak. Çünkü bunun ticaret alanı fazla. Bunun diğer ülkelerle olan kilometre bazında baktığınız zaman birçok ülkeye satılabilirliği konusunun yanı sıra Doğu Güneydoğu Anadolu bölgesinin ihtiyaçlarını giderebilecek, Doğu Güneydoğu Anadolu bölgesinin <clears throat> abilik, üretim ve bütün ihtiyaçlarını giderebilecek. Nasıl ki Gaziantep yıllar yılı bizim bu e, buradaki illeri beslediyse bundan sonra Van besleyecek. Sadece kendi ülkemizin içerisindeki illeri değil, keza Kuzey İran'dan tutun, İran'dan tutun, Türkmenistan'dan tutun, Ermenistan'ına kadar inşallah bu pazar alanlarını daha da genişleteceğiz. Kapılarımızı açacağız. Başkale'deki kapıyı açmamız lazım. Gelincik'teki kapıyı açmamız lazım. Bu kapıların yanı sıra ticareti daha legal bir şekilde dönüştürecek. Buradaki halkın yıllardan beri susamış olduğu o legal ticareti gerçekten hayata geçirdiğimiz an burada Yapılmayacak, istihdam için yaratılacak her atılacak her adımda biraz daha geliştiğini, bir gün bile geçirmeden bunları başlattığımız zaman bir gün ileriye gittiğimizi unutmamamız gerekiyor. Her kararı yerinde ve zamanında almamız lazım. Tekrar hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Sayın Alpaslan, e, aday adaylığı sürecinde gerçi konuları değinmiştiniz, ne yapacağınıza, ne edeceğinize dair. E, tek kelimeyle bir soru sormuş olsam, e, seçilmeniz durumunda ilk el atacağınız konu nedir Van'da?
Şimdi biliyorsunuz bizim ilk önce hep sürekli bu soruları siz defalarca bize sordunuz. S T K'ların ilk isteğine. İlk isteğimiz huzur. Ve bu ortamı oluşturabilecek anayasanın çıkarıldıktan sonra istihdam yaratacak, işsizliği ortadan kaldıracak, hakikaten eğitim seviyesini yükseltebilecek, çağa uygun bir yaşam tarzını elde edebileceğimiz buradaki halkın, halkların bütünlüğü içerisinde, kardeşliği içerisinde burada ne yapılabilirse yatırımcının önünü açabilecek, burada kaçan bir yatırımcı değil, yatırımı yapan insanları buraya yönlendirecek pozitif işlerde girmemiz gerekiyor. Elbette ki yapacak çok işlerimiz vardır. İlimizde eksiği olan e, memurlarımızın, TOKİ'lerimizin, çevre yolumuzun, e, sahil yolumuzun, hele hele dört etaplı olan organize sanayi, sanayi bölgemizdeki yatırımcıların her gün huzuru bekler gibi bekleyip de yer almalarına ve temel atma işinin sebebi onu aktif bir şekilde hayata geçirirsek, keza tekstil en azından birçok işsizimize iş sağlayabilecek kapasitede, bunun yanı sıra kapasitesini arttırdıkça da bölgeye açılabilecek bir şey. İşte bunları biz yaptığımız süre içerisinde inşallah biz ilimize istediğimiz şeyi noktaya getireceğiz.
İnşallah hayırlısı olur. Size de başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkürler. Kolay gelsin. Sağ olun.